Abla su kaynadı, götür onları sen.
Tamam götüreyim Kevser.
Kolay gelsin.
Ha, sağ ol Melek Hanım, hoş geldin.
Ne haber Kevser, ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım, vallahi içli köfte yapayım.
Sende Nida'nın numarası var mı?
Nida? O kordaklar Nida mı?
Evet.
Var da ne yapacaksın ki sen Nida'nın numarasını?
İşte bir şey soracaktım. Ama aramızda kalsa olur mu?
Kalır canım, ben kimseye söylemem. Hı. Verim siyah.
Tamam.
Abla. Abla.
Ha.
Serhat Ağa tekrar hapse girmez değil mi?
Kız nereden çıktı şimdi o?
Ya haftaya mahkemesi var değiller ya. Yıldız ablam o koca konakta tek başına kaldı. E Serhat Ağa da giderse kimsesi kalmayacak. Ziyan Ağa da küs.
Ya koskoca ağa. Öyle kolay kolay bir şey olmaz. Hem giderse de Akif var. O bakar yerine. Ya Yıldız'a bir şey olmazsa merak etme.
Ben o adama güvenmiyorum.
Hele dedektife. Niyeymiş o? Akif zaten büyük olan. Ağalık da ona düşüyor. Serhat gelip işine taş koydu sonuçta. Ya bir noktada dağdan gelip bağdakini kovdu.
Ha, dağdan gelip bağdakini kovdu ha? Sen o cıvıkı mı savunuyorsun bizim damat dururken?
Yok canım, ben ne savunacağım elin cıvığını? Hani olması gereken odur manasında.
Nida, olması gereken oldu zaten.
Öyle.
Haydi siz de işlerinize bakın. Haydi.
Efendim?
Alo Nida. Melek ben. Kevser'den aldım numaranı. Müsait miydin?
Melek? Ee, müsaitim buyur.
Zamanın varsa şu konuştuğumuz dükkana gidelim mi? Parfüm için.
Parfüm için. Ee, şimdi mi?
Evet, yani rahatsız etmiyorsam, müsaitsen eğer. Olur mu?
Ha yok canım. Ee, olur olur. Ben o zaman sana konum atarım, orada buluşuruz, olur mu?
Tamamdır.
Ne o? Şehirli kız mı o?
Eyvallah. Geçen gün parfümümü sorduydu. Ben de hani özeldir dedim. Şimdi gidip bana da yaptıralım mı diye.
Tövbe tövbe. Ne bu şimdi? Bu kız iyice bir akraba çıkacak bizimle herhalde. Sen de ne diye tamam değilsen?
E ne diyeyim ana? Şimdi bir kere söylemiş bulundum herkesin içinde.
Tövbe tövbe ya bunun kocası yeni çıkmadı mı hapisten? Bunun derdi parfüm müymüş şimdi?
İstanbul'udur işte. Kim bilir ne var aklında. Akıl sır ermez ki. Ah, aşır gelecekti birazdan. Ana sen söylersin olur mu parfümcüye gittiğimi?
Ha söylerim, söylerim.
Ocağa bak kız.
Allah Allah. O şehirli kızla gittiğini de söylerim.
Kusura bakma, geç kaldım.
Yok yok. Önemli değil. Ben de şimdi geldim zaten. Ne kadar güzel bir dükkan burası.
Öyledir. Sami Usta çarşının en eskilerindendir. Öyle ithal koku falan kullanmaz ha. Bütün esansları kendi çıkarır. Bak, bu gül. Kara güldür bu, bize hastır. Bitkilerin en yüksek frekanslısı da budur. <laughs> Bu da Urfa'nın çiçeklerinden yapılır. Afrodizyak etkilidir. Neyse, sen tam olarak nasıl bir şey istiyorsun bana anlat. Ben ustaya tarif ederim, bir şeyler hazırlar.
Ben fulardakinin aynısını istiyorum.
Hoş geldin Nida. Ne oldu?
Hoş bulduk Sami Usta, kusura bakma ya, e, elimden kaydı da.
Önemli değil. Biz temizleriz yerleri. Esans kokusu da çok keskin. Mümkünse siz dışarı çıkın, biz yerleri temizleriz.
Tabii tabii çıkalım biz. Zaten bizim de konuşacaklarımız vardı.
Nereden buldun sen onu?
Bu fular senin değil mi? Bak üstünde adının baş harfi var. Sakın inkar etme. Bunu kime verdiğini de biliyorum.
Kime vermiş?
Akif'e. Yani Akif'le aranızdaki ilişkiyi de biliyorum.
Bak Melek Hanım, bu öyle şehirli dedikodusuna benzemez. Bu duyulduğu an beni öldürürler. Akif'i de öldürürler. Yani yer yerinden oynar. Anladın mı?
Birinin duyup duymaması senin elinde.
Ya sen neyin peşindesin? Ha? Ne istiyorsan benden?
Kocanla babanın elinde Zeynel diye bir adam var. Nerede sakladıklarını öğreneceksin.
Ben nereden bileyim nerede tuttuklarını? Bana hiçbir şey anlatmaz ki Asır.
Öğreneceksin. Yoksa...
Ne yoksa?
Nida!
Şu. Tamam, sok şunu çantana. Ne yapıyorsun sen burada?
Sana bakmaya geldim.
E ben anama dedim parfümcüye gideceğiz Melek'le diye.
Merhaba.
Ben böyle bir şeyin olacağını düşünmediğim için.
Ya sen yalan söyledin mi sandın?
Oğlum siz nasıl bir koalisyonsunuz? Ne alaka siz ikiniz buluştunuz?
Ay Nidacığım çok teşekkür ederim. Sağ ol dükkanın yerini gösterdiğin için. Teşekkür ederim. Çekilsene kardeşim.
Ama sen nerede kardeşin oluyorsun? Hayırdır?
Olamazsın zaten. Lafın gelişi söyledim.
Bu var ya evlat olsa sevilmez ha. Hele havalara bak. Yürü gidelim. Yürü.